Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün aslında arkadaşlar amacımız şu anda Rivals'tan oynamayacağım. Ya da belki sesimden anlamıyorsunuz. Dediğim gibi mikrofon aldım. Ama çok ucuzdu. Yani ondan aldım. Yoksa yani de pahalı bir şey değildi yani. Amacım şu arkadaki sesi bir şey yapmaktı. Onu da yaptı. Umarım YouTube'dayken daha iyi çıkar. Çünkü biraz ekolanıyor. Ama problem olmaz diye düşünüyorum. Biraz oyun oynayacağız işte ama normalde bu şeyin amacı yani mikrofonun videonun nasıl sesini çıkardı. Yani başka şey sebep yok. Evet. Yani uzun zamandır Rivals oynamıyorum. Kötü oynayabilirim. Hatta bayağı berbat oynayabilirim. Çok çok kötü oynayabilirim. Çok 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 kötü oynayabilirim. Arkadaşlar 1x1x çekeceğim. Ama abi bizim arkadaş hala bulamadı silah. Ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Bir dakika arkadaşlar, böyle oynamak çok zor arkadaşlar. Önümde bildiğim bir tane mikrofon duruyor. Ya bu hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Yani önümde bildiğim bir tane mikrofon duruyor. Ya biraz ekranımı kaplasa da halledeceğiz. İlk seni alayım. Ondan sonra seni, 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 seni. Bir dakika arkadaşlar, %100 eğleneceğime eminim. Bir dakika arkadaşlar, şu bilgisayarda arkadaşlar ben bu bilgisayarda bir de şey oynayamam. Şu bilgisayardan oynayamam çünkü arkadaşlar bilgisayar üstte kalınca şu üstteki boş yere gidiyor. Yani ben bu bilgisayar Rivals oynayamam. Bunlar Rivals'da beklemeyin benden. Hatta şu anda ilk ve son oynayışım olacaktır. Yoksa şu adam yok yok daha <laughs> ya öyle bu ne yapıyorum? Alamıyorum. Hadi. Dun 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 dun. Rock you body, rock you body, come on, come on, rock you body. 50 şöyle gitmiyor muydu bunlar zaman ya? Ya vur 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 vur, oh, oh ne güzel vur. Ya böyle insanlar beni gidecek olmuyor. Eskiden oynuyordum mu? Ben de öteki bilgisayarda oynasaydım şu an çoktan patates olmuşlardı. Rock you body, rock you body. Bu nasıl bir şey ya? Adam bana bir şey atıyor ya. Yok abi, Rivals hiç benlik oyun değil. Gram değil. Gram bendeki oyun değil. Hiç hoşuma gitmedi. Ama güzel oyun da. Rock you body.
Dun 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 dun. Rock you body. Dun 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 dun. Dun dun dun. Ben de seni atayım bakayım ne yapayım. Bir anda aldım. Aldım mu? Yani şu an oyunu uzattım. Ne var? Böyle AFK duruyorsun da çok da umurumda AFK durman. Bak. Tamam bu oğlum 50-50 vurdum işte. Daha ne vurayım? Daha ne vurayım? Daha ne vurayım? 50 kere vurdum ama adamı da öldürdüm. Ayrılayım ya. Böyle olmaz aslında ya. Çıkıyorum ben. Ne oynuyordu? Bir bakayım. Şu anda zaten çok uzun bir video olmayacak zaten. Öteki videoda bugün Grow Garden falan çekerim. Belki bu oyunu çekerim. Belki onu çekerim. Belki bunu çekerim. Büyük çekmem ama bilmiyorum. Bunları ben çekerim. Neyse arkadaşlar, bugün amacım tek bir mikrofon test etmekti. Ve bugünlük bu kadar. Ve bye bye.